Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Hayır, nereye gidiyorum? Nereye? Ölsem oraya gitmem. Koş. Gider mi buradan oraya? Gider. Ya. Hızlıca videoyu başlatayım dedim. Birini takip ediyormuşum. Farkında değilim ya. Yetişemeyeceğiz galiba ya. Bakayım. Yo, yetiştim lan. Oradan oraya. <laughs> İmkansız başardım resmen. Dur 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 dur. Çok adam var, çok adam var. İn şuraya. Sana sıkmadan kaç. Haha, birini uçurdum, birini uçurdum. Oyunum dondu, oyunum dondu. Oyunum çok kötü dondu benim. Buradayım. Sık bana, sık bana, sık. Ha, bunu yine uçurdular. Şu tepedeki herkes uçuruyor. Tamam, beni indirdiler, güzel güzel. Şimdi kapatayım. Da bir dakika. Güzel bir numaranın yanına indik. Ne? Bunlar nereye atlamış lan? Aa, bir şey soracağım. Benim oyun niye bu kadar donuyor? Kasıyor kasıyor. Şuna bak, haritanın yarısı yok. <laughs> Bir bot beni öldürebilir şu anda ya. Yok, öldüremez be. Kim kim öldürüyor? Ağzına bir tane Scar taramasını yaparım. Hemen geberir. Şurada pompalıyı almadan atlamaya çalışıyorum. Mermilerini de alacak çünkü. Hop. Bakalım. Lootumuz. Hayır, pompalı aldım. <laughs> Pompalıyı aldım. Boom. Boom. Ba la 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 boom ba la la la. Size bir soru. Yalnız Kurt'u izleyeniniz var mı aranızda? <coughs> Dün. Yalnız Kurt be. Adam bildiğin herkesi yeniyor ya. Bir hamlesinde biri yerde. Bir hamlesinde biri yerde. Adamı seviyorum ya. Yalnız Kurt.
Of. Oruç tutan var mı? Oruç, oruç. Ben tutuyorum. Hop, şunu da şuraya atalım. Kim gelirse arabasına hayırlı uğurlu olsun çünkü. Hop. Ben araba bulmaya şu tarafa gideyim de. Oradan bir şeyi de açayım. Polis karakol var ya. Ah. Sıkıldım, çok sıkıldım. Bu hayattan sıkıldım. Çok sıkıldım, çok sıkıldım. Bu hayattan sıkıldım. Aa, bir numara. Nerede öldü lan o? Adam bir yerde öldü ama nerede? Orayı bilmiyorum. Biri baydı bunu. Kim baydı lan bunu? Şuradaydı benim gördüğümde en son. Hop. Molotov. Oyun lütfen bak. Senin yüzünden ben de öleceğim ya. Arkadaşlar TikTok olan da TikTok'tan Muhammed 1906X yazıp beni takip edebilir. İsteyenler, istemeyenler sıkıntı yok. Bir araba bulamadım. İçeride tamam. 7.62 alırız. Çağrı kulesine giderim ya. Bizim eve çağırırım birazdan da. Önce şuraya bir gideyim. Hop. Bir AVM almış. Fişek atıp. Bu beni bir vuruyormuş. Ay. Aa, bu da öldü. Ne oluyor oğlum size? Teker teker dalıyorsunuz. Biri o da Poçinki de öldü. O mal. O mal zaten, onu geç. Teker teker hepsi geberiyor.
Please recall me. Got it. Got it.
4 numara nerede? Senin çağıracağın yere bak, benim çağıracağım yerime bak. Aa dur be oyun. Arabayı alıp gideyim. Dur şöyle lootlayayım ben size. Şurayı da lootlayalım. Lootlar en iyisidir. Loot loot loot.
Buradan iniyoruz. Buradan giriyoruz. Yine bir şey yok. Şu küçük evi de kontrol edip gidiyorum. Oyun! Sal bir sal. Allah'a sal bir ya. Dur alalım. AK sevdiğim bir silah. Az. Oyun benim için bitmişti. Lan. Polis kartı buldum. Polis kartı buldum.
Please recall me. Got it. Okay. Got it. Thank you.
Polis kartı. Şurada M4 alırız. Babasının kralı ya M4 be. Onu hiç beklemiyordum lan. Kask alayım. Başka lootumuz gerek yok. Tamam hadi gidelim. Lootum güzel. İyi loot yaptım. İnşallah adam yoktur.
Please recall me. Got it.
Tam.
Got it. Wait.
Şimdi iyi kendilerini belli ettiler. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Şuradan çağrı yapabiliriz. Gidersem yetişirim ya. Maylattan maylattan geçeceğiz. Ya da dur köprünün karşısına geçecek. Bekle. Köprüye gidiyorum ya. 4 numara kaldırsa o kaldırmıyor ki. O kaldırsa hiç gerek yok da. Salak da kaldırmıyor. İnşallah adam yoktur ya. Köprüye pusan çok var.
No.
Neydi?
Excellent work.
Bekle ben seni alan dışında çağırayım da gör gününü. 4 numaraya ne lan? Ben sizi çağırmaya çalışıyorum. O mal mal iş yapıyor. Şurada çağırayım. Gelin oyna. Hop.
I'm recalling a teammate.
Çağırdığım gibi uçuyorum ben.
Thanks.
Mal. Alan dışına loot'a kim gider oğlum ya? Siz geri zekalısınız ha. Da geri mi dönsek lan? Oraya lootlarım. Giderken zor olurdu. Köprüde adam oluyor çünkü. Şimdi biz böyle farmın orada hiç uğramayacağız. Sonra arap gideceğiz. Benzini çok da şunu alayım ya. Hop. Ha yanlış arabaya bindim. Full benzin. Uç. Alan geldi uç. Farma hiç uğramam lazım çünkü farmda adam vardı. Adam beni vurabilir. Sağdan sağdan gidiyorum bundan dolayı. Tek kişiyse alırdım. Değilse alamam işte. O sıkıntı bana. Uç. Uç uç. Şuna bak. Lan oğlum taş nereden çıkıyor ya? Oyun beni gitmemi istemiyor galiba alana. Ortaya taş attı. Oğlum onlar ölse gelemez lan. İkisi yine bayılacak. Mal. Bari kit basın. Şurada ben bir küçük bir kit basayım. Bir dur lan. Hızlıca şunu bas. Ardından şunu yut. Hop. Bas. Lan. Oo, dur skull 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 skull. Skull tehlikeli. Şu alan kenarından gideceğim bizim 4 numaraya da. Skull bana sıkabilir. 4 numara. <laughs> Çağırayım lan seni bekle. Geber çağıracağım seni.
Please recall me.
I'm recalling a teammate.
4 numara. Tamam, çağır.
Thanks.
Kaç şimdi. Canımız gidiyor. Alana gir. Ah. Bir daha bas şunu. Tamam. Adam bana sıktı da o. Tutturamadı yani aslında. Orada da adam vardı belki, bilmiyorum. Sıkabilir. As. Onun sıkmasına gerek kalmadı. Benzin bitti ya. Dur buradan keseceğim adamları. Kaç kişiler ona göre keseceğim.
Watch out. Watch out.
Abi kafam gözüküyordu ki. Kafam gözüküyordu. Pusamazdım ki.
Don't give up. Your teammate can still recall
Please recall me.
Bunlar beni çağırırsa bunlar çağırabilir tek.
you. Got it.
Onun geleceği yok. Baba onun geleceği yok sür ya. Lan bu yerin altına giriyor. Ha kit basıyor ya.
Bana çağrı göndersenize. Bak ben sizi çağırdım oğlum. Ben üçünü de çağırdım. Bana çağrı göndermezlerse ayıp ederler.
Please recall me. Okay.
İyi. O diğeriyle geliyor. Bu da buggy ile gidiyor. O az da geliyor. Salak. Onun benzini bitince ne yapacaksa. Bunun benzini daha çok olduğunu da göremiyorum. Bu neymiş? Aynı silah bende de var. Desen daha doğrusu. Ha, şu desen bende var. Şu da bende var. İkisi de bende var. Halil'a gidelim. Halila. İsmini çok beğendim.
Please recall me.
Halila.
Got it.
Senin ismini ben. Aa, isme bak. Halila. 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 Ya isim değiştirme kartıyla ben ismimi değiştirmeyi düşünüyorum ya. Bayaslan Kral yerine başka bir şey yazdırmayı düşünüyorum. Yazdırmayı demişim, yazmayı düşünüyorum. YouTube kanalımda Muhammed YouTube diye bir şey yapabilirim belki. Ah. Olabilir. Kaç dakikadır yapıyoruz lan videoyu çekiyoruz. Şurada dakikası gözükse var ya. O da gözükmüyor ki bakın. Fırça, kamera. Kamera koymuyorum, yok. Kamera yüzümü göstermeyeceğim. Zaten profil fotoğrafında gören görüyor. Bisiklet ne arıyor lan orada? Baba alsaydı ya. Almadı ki. Ben bisiklet her zaman yanıma alırım. Mesela son 5 kişiye kaldın ya. Adam senin sesini duymasın diye hop geri döneceksin. Oradan da bu. Evet, geri geldim. Bizim bebeler nereye gitmişler ta? Alana girmişler bile. İyi, beni çağırsınlar şuradan. Has adam olabilir, dikkatli olsunlar. İnşallah olurlar. Sisliye bak. Çünkü biliyor adam olacağını.
Çabuk kaldır. Son alan bu. Son. Sakın gelmesin.
I'm recalling a teammate.
Gel. Hadi. Yes, geldim.
Thanks.
Geldim babalar. Ya böyle oyun olmaz. Vallahi olmaz. Şuna bak.
Evet. 3 numara, bende işaret bir şey var. Şey.
At at.
Çabuk çabuk.
Bir numara. Hehe. Arada sesimi. Drop. Lan arada uçtu.
Watch out! Marked a vehicle.
İkisi aynı arabada gelmeseydiler. Hata yaptılar. Ah. Buggy.
Watch out!
Sen nereye geliyorsun? Mal mısın amına?
Mal nereye geliyorum sanıyorsun? Adam var solumda.
3 numara, fişeği nerede atalım? Alanda atarız ya.
Sikeceğim ya.
Watch out! Watch out!
Ya piç ya. Ay. Özür dilerim. Küfür ettiğim için. Böyle takım olmaz ya. Mal gibi. Her gün iki maça giriyordum. Belki maça daha girebilirim. Dedim sen nereye geliyorsun diyor. Al mal buraya geldim. Az kademe 2.
Ha, al.
Ah, saat kaç ya?
Dürbün verir mi sana?
10, 13, 20 geçiyor daha. Ah, zaman hiç geçmiyor. Orucuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.